Mezoterapi estetikte en çok e, bir selülit ve bölgesel zayıflama, iki saç mezoterapi dediğimiz özellikle saç dökülme sorunu yaşayan insanlarda veya saçlarda herhangi bir şekilde güç kaybı olduğu için saçlarda zayıflama veya kendi gücünü kaybetme, köklerinde incelme falan varsa saç mezoterapi şeklinde. Üçüncü kullandığımız alanda yüzde vitamin enjeksiyonu yani mezolifting yöntemi. Birinci yöntemde yani selülit ve bölgesel zayıflamada özellikle hanımların veya bazen erkeklerin de tabii tercih ettiği bir yöntem. Hanımların çok tercih ettiği bölgeler bacak, basen, diz çevresindeki selülitler veya bölgesel yağlanmalar ve üst ekstremitede yine karın bölgesinde veya yanlarda herhangi bir bölgesel yağlanma varsa veya selülit varsa o şekilde uygulamayı yapıyoruz. Çok ince uçlu bir iğneyle ilaç enjekte ediyoruz. İkinci tercih ettiğimiz mezoterapi şekli saç mezoterapi yöntemi. Özellikle saçlarda dökülmesi varsa veya genetik yaşla birlikte saçlarda bir zayıflama meydana geliyorsa veya yaptığı işte kozmetik yöntemlerden dolayı saçlarda bir güç kaybı varsa çok ince uçlu bir iğneyle saçlı deri bölgesine ince uçlu bir iğneyle çok yüzeysel bir şekilde iğneyle e, ilaç enjekte ediyoruz. Bu ilaç daha çok kır kökleri besleyen ve saçlı deriyi besleyen bir kombinasyon şeklinde. Üçüncü estetikte tercih ettiğimiz e, şekli ise e, yüz mezoterapi, boyun ve ellerimizde vitamin enjeksiyonu şeklinde de. Tabii bu vitaminler içinde çok değişik maddeler yer alabiliyor. Değişik mineraller, amino asitler, proteinler yer alabiliyor. Yine çok ince uçlu bir iğneyle hiç rahatsız etmeyecek şekilde yanak bölgesine, çene bölgesine, alın bölgesine veya varsa boyun veya ellerinde bir problem varsa e, vitamin enjeksiyonunu uyguluyoruz.